Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bu videomuzda YÖK bahar dönemi yatay geçiş tarihlerini ne zaman açıklayacak? Yatay geçiş tarihlerine ve kontenjanlarına nereden nasıl bakabilirim? Ve son olarak da resmi tarih ne zaman, onlardan bahsedeceğim. Öncelikle bahar döneminde ortalama ile sadece ön lisans öğrencilerine kontenjan açılmaktadır. Lisans öğrencilerine bahar döneminde ortalama ile yatay geçiş kontenjanı açılmamaktadır. Merkezi yerleşme puanı ile yatay geçişte ise hem lisans hem de ön lisans kontenjanı açılabilir. Fakat bahar döneminde merkezi yerleşme puanı ile yatay geçiş kontenjanı açmak zorunda değildir. Tamamen üniversiteye kalmıştır. Gelelim şimdi resmi tarihe. YÖK yatay geçiş tarihlerini ve yatay geçiş kontenjanlarını 9 Ocak'ta ilan edecektir. 9 Ocak'ta yoksis.yok.gov.tr adresine girerek ön lisans programları için yatay geçiş tarihlerine ve yatay geçiş kontenjanlarına bakabilirsiniz. Bahar döneminde lisans öğrencileri için ortalama ile yatay geçiş kontenjanı açılmayacaktır. Merkezi yerleşme puanı ile yatay geçişte hem lisans hem de ön lisans kontenjanı açılabilir. Son olarak ise merkezi yerleşme puanı ile yatay geçiş tarihleri üniversitelerin resmi sitesindeki duyurularda ilan edilmektedir. Üniversitelerin resmi sitesini takip etmeyi unutmayınız. Ayrıca merkezi yerleşme puanı ile yatay geçiş tarihleri sadece Rehber Hocam YouTube kanalında olacaktır. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.